Hepinize yepyeni bir videodan merhabalar. Araba Piyasası kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda başlıktan da gördüğünüz üzere BYD Seal U almak için tam 7 neden sayacağım. Video geçmeden önce videoların devamı için videoyu beğenmeyi, videolardan anında haberdar olmak için abone olup zili açmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Evet, ilk nedenle başlayalım. Bu arabaya bu kadar büyük ilgi olmasının sebebi fiyatının gerçekten ekonomik olması. Tabii bu bir öngörü. Daha resmi fiyat belli olmadı ama yüksek ihtimal 1 milyon 700, 1 milyon 800 bandında olacağı için, yani bugün bir Clio'nun 1 milyon 200 olduğunu düşününce 2 tonluk D sınıfı bir SUV'un da bu fiyat olması büyük bir etken. İkinci neden de yine ekonomik sebeplere dayanıyor. Benzinin 46 lira olduğu ülkemizde şehir içi yakıt tüketimi gerçekten artmış durumda. 1.0 Clio'lar bile şehir içinde 1 kilometreyi 4 liraya gidiyor. Yani bu araba şehir içinde yakıt yakmadan gittiği için işe git gellerde çok büyük kar edir size. O yüzden bu da güzel bir neden. Üçüncü nedene geçelim. Düşük hızlarda ivmelenme. Yani çok elektrikli araba gibi atik değil. Şimdi yorumlara hemen yazanlar olur işte araba hantal falan filan diye, ama bu araba sonuçta elektrikli değil. Normal benzinlerle kıyasladığımız zaman 1.5 TSI'lerden daha iyi hızlanacağını düşünüyorum. Dördüncü nedenimize geçelim. Konfor ve yalıtım. D sınıfı olmasının avantajıyla konforu uzun yolda koltuklarının da büyük tasarlanmış olmasından dolayı iyi olduğunu düşünüyorum. Aldığım bilgilere göre yalıtımı da D sınıfı olduğu için gayet iyi diyorlar. Şimdi 5. nedene geçelim. 5. nedense çok fazla donanım. Şu anda Renault'da, Volkswagen'de, ne bileyim herhangi bir markada gittiğiniz zaman arabanın en dolusunu da alsanız o araba dolu olmuyor. Opsiyon listesi oluyor. Park paketiydi, şuydu buydu derken neredeyse yarım araba kadar bir fiyat biçiyorlar size hepsini almak için. Ama burada BYD çok güzel bir olay imza atmış. Hiç opsiyon koymamış ve ne alırsan full. Bu da güzel bir neden. Şimdi 6'ya geçelim. Tabi göreceli bir neden ama tasarımı bence iyi. Uzaktan baktığınız zaman herhangi bir arabaya benzemiyor. Şimdi günümüzde arabalar birbirine benziyor. Arka stopları bitişik, önde düz bir far. Hepsi aynı. Yani bence tasarımı farklı olduğu için güzel. 7. nedene geçelim. Büyük hacim. Bu araba 4 metre 77 santim boyunda. Gerçekten uzun bir araç. Yani zorlasalar 7 kişilik bile olurmuş. Müthiş bir diz mesafesi var. Cam tavanı da içeriği müthiş ferahlattığı için 3+1 ev gibi. Bu videomuzda size BYD Seal almak için 7 neden saydım. Bunun olumsuzu da gelecek. Bu tarz videoların devamı için beğenmeyi ve videolardan anında haberdar olmak için abone olup zili açmayı unutmayın. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.